Bugün on beş Temmuz. Kanlı darbe girişiminin yıl dönümü. Biz on beş Temmuz'un hemen ertesinde henüz sokağa çıkma yasağı tamamlanmamışken bu meydana çıktık. Ne darbe, ne olağanüstü hal, demokrasi istiyoruz dedik. Bugün tekrar bu talebimizi dile getiriyoruz. Darbe değil, demokrasi. Olağanüstü hal değil, hukuk devleti. Kanun hükmünde kararname değil, adalet istiyoruz. Bugün Nuriye Gülmen ve Semih Özakça'nın işimizi istiyoruz diyerek başlattıkları açlık grevi hapishane koşullarında yüz yirmi dokuzuncu gününe girdi. Onlar artık yaşamla ölüm arasındaki ince çizgideler. Dünyanın dört bir yanından insanlar A K P iktidarına Nuriye ve Semih için vicdani ve insani çağrıda bulunuyorlar. Ama iktidar insanlığa, vicdana, hukuka dair her çağrıyı yok saymaya devam ediyor. Bugün insanlık çağrımızı yineliyoruz. Nuriye ve Semih derhal serbest bırakılsın ve işlerine iade edilsin. altı yüz kırk ikinci haftamızda Hasan Gülünay dosyasında çeyrek asırdır devam eden cezasızlık son bulsun diyerek baş-, buluştuk. Hasan Gülünay'ın çocukları bu meydanda büyüdüler. Onlar oyuncaklarıyla bu meydanda oynadılar. Şimdi babalarını onlar arıyorlar. Bugün gündeme getirdiğimiz Hasan Gülünay'ın aranmasında Af Örgütü yaptığı eylemliliklerle katkıda bulundu. Hasan Gülünay'ın aranmasında Af Örgütü, Gülünay ailesine ve İnsan Hakları Derneği'ne her zaman destek oldu. Yine Hasan Gülünay'ın Anayasa Mahkemesi'ne taşınan davasında bugün gözaltında tutulan insan hakları savunucularının örgütleri birer hukuki mütalaa sundular. Ve sunulan bu hukuki mütalaa Anayasa Mahkemesi'ni, e, bir anlamda hukuka yak-, yaklaştırmaya Yaradı. Ama bu insan hakları savunucuları şu an tutuklular, gözaltındalar. Gözaltı süreleri uzatıldı. Buradan bir kez daha çağrı yapıyoruz. Kayıplarımız için mücadele eden insan hakları savunucularını serbest bırakın, kaybedenleri tutuklayın, yargılayın, cezalandırın. Bugün önce e, Hasan Gülünay'ın bu meydanda büyüyen kızı Deniz Gülünay'ın mektubunu okuyacağız.
Gözaltında kaybedilişinin yirmi beşinci yılında babam Hasan Gülünay'ın anısı önünde saygıyla eğiliyor, mücadelesini sahipleniyor ve selamlıyorum. Düşünün ki sevdiğiniz insan aniden ortadan kayboluyor. Başvurduğunuz resmi kurumlar size yardımcı olmuyor. Üstelik size uydurma birkaç cümleyle kaybedilen kişiden umudunuzu kesmenizi, peşinden gitmemenizi tavsiye ediyor. Hatta öğreniyorsunuz ki devlet de arıyormuş kaybedilen yakınınızı. Arama artık onu diyorlar size. Peki o kayıp diye unutmaya mı çalışırsınız? Bir güven sorunu ve yitirilmiş adalet duygusuyla nasıl baş edeceksiniz? Sevdiğiniz kişi kaybedilmiştir, öldürülmüştür, cesedi dahi bulun, cesedini dahi bulamamışsınızdır. Ya da işkence yapılmış bedenini bir ormanda bulmuşsunuzdur. Ancak yine de faillerin yargılanmasıyla adaletin yerini bulacağına inanmışsınızdır. Adaletin yerini bulduğuna olan inancınızla rahatlamak istemez misiniz? Ben istemem. Bu saatten sonra adaletin sağlanması yeterli olmayacak çünkü. Babam geri gelmeyecek. Peki ya geçen yirmi beş yılın hesabını nasıl soracağım? Devlet bana yirmi beş yıl borçlu. Babasız geçirdiğim yirmi beş yılın hesabını vermek zorunda. Kim sevdiğinin mezarını ziyaret etmek istemez ki? Bu duygudan mahrum bırakılan binlerce kayıp yakını var.
Yaşadığımız ülke toprakları sadece nefes alıp yaşadığımız bir yer değil. Yeni değerler yaratan ve yaratılan değerlere sahip çıkan güzel insanların destansı direnişlerine de ev sahipliği yapıyor. Bunların yanı sıra bir kemik parçasına razı olup onlarca yıl, onlarca çalmadık kapı bırakmayan anneler, babalar, eşler ve çocuklar var bu ülkede. Bu ülkede insanlar bir kemik parçasından mutlu oluyor. Peki sizler bir kemik parçasından mutlu olabileceğinizi düşündünüz mü hiç? Eğer devlet eliyle öldürülen yakınınızı yıllardır görmemişseniz, her gün özleyip onsuzken bile sevmeye devam etmişseniz eğer, bir babaya, bir oğula sarılmış kadar mutlu olursunuz. Devletin en büyük utancı insanları bir kemik parçasına mahkum etmesi olmalı. Bir ülke düşünün ki kimsesizler mezarlıklarında, morglarda ve kuytu orman köşelerinde sevdiklerinizi aramaya mahkum ediyor sizi. Eğer yakınınız kaybolmuşsa, yitip giden yalnızca bir beden değildir. Siz de artık bilmediğiniz bir hikayenin içinde özne olmaya başlarsınız. Ve her şeyden fedakarlık etmeye başlarsınız. on iki yaşındaki Besna, babasını götüren o lanet olası Toros'un peşinden koşarken çocukluğundan vazgeçmişti. Ben ve kırmızı kurdelem elli beş gün boyunca babamı beklerken onun gelmeyeceğini öğrendiğimizde yedi yaşında kurdelemle birlikte çocuk olmaktan vazgeçtik. Hayat bundan sonra o kadar hızlı akar ki aklınızdaki tek anınız babanızı kaybettiğiniz son halinizdir. Besna halen durmayan beyaz toros, Toros'un peşinde koşuyor. Bense kırmızı kurdelemle babamı bekliyorum. Kayıp olgusu anlatmakla ifade edilebilecek bir durum olmadığı gibi yaşadığımız travma ve duygunun bir tarifi de yok. Sadece bitmek bilmeyen bir özlem ve du- devlete duyduğunuz nefrettir.
Babamı bin dokuz yüz doksan ikide kaybedenler, dosyamızı zaman aşımına uğratarak bir kez daha kaybetmeye çalıştılar. Hasan Gülünay'ı gözaltında kaybeden zihniyet, elbette ki vurguncuları, katliamcıları baş tacı yapacaktı. Babam ömrü boyunca bunu anlattı aslında. Bu düzen kan emicilerin düzenidir. Bu gerçeği yirmi beş yıldır yüzümüze kapatılan kapılarla, engellemelerle ve yok sayılan dava sürecimizle öğrendik. Öğrenmeye devam ediyoruz. Devlet Hasan Gülünay'ın ve yüzlerce gözaltında kaybedilen kişinin davalarını zaman aşımına uğratırken, diğer taraftan katilleri serbest bırakarak milyonlarca insana gözdağı vermek istemektedir. Bir asır da geçse asla vazgeçmeyeceğiz. yirmi beşinci yılında tekrardan babamın akıbetini soruyorum. bin dokuz yüz doksan ikide gözaltına aldınız. Bir daha geri gelmedi. Babama ne yaptınız? Açıklayın. Sonuna, sonsuza, sonuncumuza dek asla vazgeçmeyeceğiz. Sevgi ve selamlarımla Deniz Gülünay.
Gülünay ailesi adına Zeki Eğil seslenecek bize.
Sevgili Cumartesi Anneleri, sevgili Cumartesi insanları, hepiniz hoş geldiniz. Hasan Gülünay yirmi Temmuz bin dokuz yüz doksan ikide faşizmin aşağılık köpek tarafından kaybedildi. Kardeş, o zaman ben İl Kültür Merkezi'ndeydim. Kız kardeşim bana geldi. O günden beri beraber hem kardeşlik hem yoldaşlık duygusuyla Hasan Gülünay'ı aramaya başladık. Başvurmadığımız yer kalmadı. Kız kardeşim psikolojik olarak kaldıramadığı için burada değildir. Onu da bilginize sunmak istiyorum. Çocukların psikolojisi bozuldu. Yıllardır arama çalışmalarına gittik. Hasan Gülünay'ın kızı yani Deniz Gülünay kaybedilmeye çalışıldı. Kaçırılmaya çalışıldı. Kız kardeşim bu alanda defalarca gözaltına alındı. Saçlarını tutup sürüklenerek gözaltına alındı. İçeri hapishaneye atıldı. Bütün bunları yaşadık. Faşizm Kayıplar, dostlar, bazen şeyi düşünüyorum. Heyecanın başlayayım belki biraz. Bazen şey düşünüyorum. Tabii ki çocuklarımız çok mazlum. Onlar bizim, onlar işçiler için, onlar yoksullar için, onlar köylüler için, onlar herkes için şehit oldular. İnandığı şeyleri yaptıkları için kaybedildiler. Yani onlar şu anda bizi oradan gözlüyorlar. Bizlere bakıyorlar. Bizlerin yavrularımız, çocuklarımız. Çalışma alanına gittik. Halkın Hukuk Bürosu'na gittik. Partizan Dergisi'ne, tüm arkadaşlar, tüm dergiler, sosyal çevremize yardımcı İnsan Hakları Derneği'ne gittik. Bu zamana kadar geldik. Ben çok da uzun tutmak istemiyorum. Şuna, şunu seslenmek istiyorum sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Şuradan çağrı yapmak istiyorum. Ey zalimler ve zalimlerin paralı uşakları. Zalimlere lafım yok. Ama ey onların kullandığı uşaklar. Aldınız üç lira maaşla. Kaybettiniz. Çokları insanları. Düşünebiliyor musunuz? Senin de çocuğun var. Senin de yaşamın var. Sen devrimciler halkın gözünde, mahallelerinde, yüreklerinde, isimlerinde yaşayacaktır. Ama sen bir zengin çocuğunun, bir trilyonerin gözünde bir ayak takımısın, bir hiçsin. Belki annen giderken altına spor arabayla yürü koca karı diyor annene. Ama devrimciler halkın içinde yaşıyor. Devrimciler yürekte yaşıyor. İsimlerde yaşıyor. Teşekkür ediyorum. Selamlar sunuyorum hepinize. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Tüm halkıma buradan mutluluklar, selamlar diliyorum.
Hasan Gülünay, İstanbul Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şubesi'ndeyken, Gayrettepe'deyken onu çok sayıda insan gördü sorguda. O insanlardan iki tanesi tanıklığını bizimle paylaştı. Şimdi onları okuyoruz.
Merhaba arkadaşlar. yirmi Temmuz bin dokuz yüz doksan ikide, yani benden üç gün önce gözaltına alındı sevgili Hasan. Onu en son Gayrettepe'de hücrelerinde yirmi üç Temmuz'da ya da birkaç gün sonrasında gördüm. Tam olarak hatırlamıyorum. Ben askıdayken Hasan'ı getirin dediler. Hasan'ı sürükleyerek getirdiler. Göz bağımın altından diz kapaklarını gördüm. Sadece Ve bir de hala kulağımda çınlayan ilinti, ilinti, iniltisini duydum. Biliyorum ne ben, ne ailesi, ne yoldaşları ve hatta onu kaybedenler de Hasan'ı unutmayacak. Özellikle de katiller asla unutmayacak Hasan'ı. Hasanları ve diğer kayıplarımızı. Şöyle düşünün. Bugüne kadar hangi işkencecinin anma yıl dönümleri yapıldı? Hiçbirinin. Kullanıp kullanıp çöpe attılar. Ama biz kayıplarımızı günü geldiğinde saygı ve minnetle anıyoruz, bıkıp usanmadan. Bence bu davranışımız dahi kaybedenlerin korkulu rüyaları olmaya yetiyor. yirmi beşinci yılında dostum, yoldaşım Hasan Gülünay'ı şahsında tüm kayıplarımızı anıların önünde sevgi ve saygıyla eğiliyorum. Hepinizi yürek sıcaklığımda kucaklıyorum. Ee, bir başka tanığın mektubu ise on dokuz Temmuz bin dokuz yüz doksan iki tarihinde kurumumuzda yapılan bir operasyonda arkadaşlarım ile birlikte gözaltına alındım. Bize gözaltındayken Eko lakaplı Ekrem Yiğit ve Atom lakaplı katiller türlü işkenceler yaptılar. Hasan'ın gözaltında kaybedildiğine tanıklık eden biri olarak Hasan'ı kaybeden sorumluların dönemin Emniyet Müdürü Mehmet Ağar, Necdet Menzir ve Hüseyin Kocadağ olduğunu bir kez daha söylüyorum. Gayrettepe Emniyet Müdürlüğü'nde işkencecilerin bana söylettikleri tek cümle şuydu: biz Hasan Gülünay'ı öldürdük, sıra sende. Hasan yoldaş şahsında bütün gözaltında kaybedilenlerin devrimcileri saygıyla selamlıyorum. Hasan Bozkurt.
Bu haftaki açıklamamızı Gülay Bakışkan okuyacak.
Merhaba dostlar. yirmi beş yıllık inkarınıza Hasan Gülünay'ı unutmayarak cevap veriyorum. Bugün on beş Temmuz darbe girişiminin yıl dönümü. on beş Temmuz vesilesiyle herkesi darbelerin, darbe girişimlerinin bir daha hayat bulamayacağı, demokrasinin, hukukun üstünlüğünün, insan haklarına saygının egemen olduğu bir Türkiye'nin kurulmasına katkıda bulunmaya çağırıyoruz. on beş Temmuz darbe girişimi bastırıldı ama A K P iktidarı bu kanlı girişimi ülkeyi darbe koşullarında yönetmenin fırsatına çevirdi ve Türkiye'yi hukukun, insan haklarının, adaletin çöktüğü keyfi bir OHAL rejimine sürükledi. Demokrasiyi reddeden OHAL rejimi hüküm sürerken on beş Temmuz Demokrasi ve Direnme Günü olarak resmi tatil ilan edildi. Günlerdir de Demokrasi Bayramı adı altında kutlamalar yapılıyor. Halk demokrasi nöbetleri için meydanlara çağrılıyor. Devleti yönetenlere soruyoruz. Kutlamamızı ve sahip çıkmamızı istediğiniz demokrasi nerede?
Hiç şüphe yok ki on beş Temmuz darbe girişimini planlayanlar, yönlendirenler ve bu girişime fiilen kat-, katılanlar hukuka ve hakkaniyete uygun bir biçimde yargılanmalı ve cezalandırılmalıdır. Bununla birlikte darbe girişimini keyfi yönetmenin ve tüm muhaliflerinin tasfiyesini bahanesini yapılmaktan da derhal vazgeçmelerini istiyoruz. Ne darbe, ne OHAL, ne de K H K. Hukuk devleti istiyoruz, demokrasi istiyoruz, hak ve özgürlüklerimize saygı istiyoruz. altı yüz kırk iki haftamızda çeyrek asırlık inkarınıza Hasan Gülünay'ı unutmayarak cevap veriyoruz. otuz iki yaşındaki dört çocuk babası Hasan Gülünay İstanbul'da yaşıyordu. Eşine bir süredir polis tarafından takip edildiğini söyleyen Hasan Gülünay, yirmi Temmuz bin dokuz yüz doksan iki günü Tarabya'daki evinden iş yerine gitmek üzere bir daha geri dönemedi. Memleketlileri olan İstanbul Emniyet Müdür Yardımcısı Hüseyin Kocadağ'a ulaşan aile, Hasan Gülünay sağ, içeride işkence yaraları iyileştikten sonra gözaltına alındığını açıklayacaklar cevabını aldı. Hasan Gülünay'ı İstanbul Emniyeti Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü'nde sorguda görenler tanıklık yaptı. Ancak devletin aileye cevabı, iddialarınız gerçek dışı, başvurularınız ise Emniyet Teşkilatı'nı karalamaya yönelik oldu. Gülünay ailesi, Başbakan Demirel, İçişleri Bakanı Nahit Menteşe, Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları Komisyonu başta olmak üzere tüm mercilere başvurdu. Af Örgütü ve İ H D kampanyalar düzenledi ama Hasan Gülünay'dan haber alınamadı. Gülünay ailesinin ve İnsan Hakları Derneği'nin yaptığı bütün başvurular sonuçsuz kaldı. Hukuk işletilmedi. Tanıkları dinlemeyen savcılar şüpheli konumunda olan İstanbul Emniyeti'nin böyle bir gözaltı kaydı yok açıklaması ile yetindi. otuz bir on iki bin on iki tarihinde uluslararası hukuka aykırı bir biçimde yirmi yıllık zaman aşımı süresinin dolduğu gerekçesiyle kovuşturmaya yer olmadığına karar verildi. Karara yapılan itiraz reddedildi. Dosya sekiz dört iki bin on üç tarihinde Anayasa Mahkemesi'ne taşındı. Anayasa Mahkemesi yirmi bir Nisan iki bin on altı tarihinde yaşam hakkı kapsamında etkili soruşturma yürütme yükümlülüğünün, yükümlülüğünün ihlal edildiğini hükmetti. Ancak ihlalin sonuçlarının ortadan kaldırılması için dosyanın yeniden soruşturma yapılmak üzere ilgili Cumhuriyet Savcılığına gönderilmesine, zaman aşımı nedeniyle yer olmadığına karar verildi. Hasan Gülünay dosyasındaki hakikatin ortaya çıkarılması, Uluslararası insan hakları hukukuna aykırı bir biçimde zaman aşımı uygulamasıyla engellendi. İç hukuktaki en üst merci olan Anayasa Mahkemesi bu kararı ile gözaltında kaybedilenler için iç hukukta adalete ulaşmanın mümkün olmadığını teyit etmiş oldu. Ama biz ısrarla hatırlatıyoruz ve hatırlatacağız. Hasan Gülünay'ın kaybedilmesinden dönemin İstanbul Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube, Şube Müdür Yardımcısı Ali Osman Akar, içinde Ekrem Yiğit ve Atom lakaplı polislerin de bulunduğu işkence timi, İstanbul Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürü Reşat Altay, İstanbul Emniyet Müdür Yardımcısı Hüseyin Kocadağ, İstanbul Emniyet Müdürü Necdet Menzir, İstanbul Valisi Hayri Kozakçıoğlu, Emniyet Genel Müdürü Yılmaz Ergün, İçişleri Bakanı İsmet Sezgin, Başbakan Süleyman Demirel, Cumhurbaşkanı Turgut Özal sorumludur. Onlar tarihe Hasan Gülünay'ı kaybedenler ve kaybeden iklimi yaratanlar olarak geçecektir. on beş yıldır evrensel hukuktan kaynaklanan yükümlülüklerini getir-, yerine getiremeyen A K P iktidarı da tarihe bu, bu suçun devamcısı olarak geçecektir. Gülünay ailesinin ve Cumartesi annelerinin zamana yenik düşmeyen mücadelesi ise tarihin beyaz sayfalarında yerini alacak, adalet mücadelesi yürütenlere ilham verecektir. Vazgeçmeme ısrarımız bu yüzdendir. İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyon.
Bu hafta Cizre'de, Yüksekova'da buluşamayan Cumartesi annelerinin Galatasaray'daki sesiyiz. Cezasızlıkla mücadelede arkadaşımız, avukatımız Tahir Elçi katledileli bugün seksen beş hafta oldu. Tahir Elçi için adalet istemekten vazgeçmeyeceğiz. Haftaya yine Galatasaray'dayız.